Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Malatya'nın meşhur eşkili köftesini yapacağız. Ispanaklı ve mercimekli olan bu ekşili köfte erik eşkisiyle birleşince çok harika bir tat veriyor. Şimdi size malzemeleri hemen göstereyim. 2 bardak kadar bulgurum var arkadaşlar. Yarma dediğimiz köftelik bulgur. Yani işlem görmemiş ham buğday öğütülerek yapılan bir bulgur. 2 bardak kadar o bulgurum var. Onun içerisine hemen tuzunu ilave edip şu şekilde bir ölçek yeterli olacaktır. Şöyle alayım. Bunu ıslatıp yoğuracağız. Bir bardak mercimeğim var arkadaşlar. Böyle esmer mercimek. Her yerde var mı bilmiyorum ya da kullanan var mı? Bu şekilde bunu bırakacağız. Olmazsa olmazımız erik ekşimiz ve ıspanaklarımız. Bunları yıkayıp hazırladım, doğradım ben. Bir tane de soğanım var. Şimdi ben size hemen yapılış aşamasını göstereceğim. Önce şu bulgurumu bir ıslatayım. Bulgurumu ıslayana kadar da zaten diğer işlemleri yaparız. Şöyle biraz hemen ıslatayım ki yoğurup şekil vermesi daha kolay oluyor. Yani biraz dinlenince demek istedim. Ilıktan biraz daha bir sıcak su. Cezvede kaynattım. Kaynatmadım, pardon, ılıttım. Bu arada dilim sürçtü. Şu şekilde bir 5-10 dakika kadar beklemesi yeterli. Tenceremin içerisine suyunu koydum. Şimdi içerisine de mercimeklerimi ilave ediyorum. Güzel bir ekşili köfte yapalım sizlerle. Bu yaklaşık bir 5 dakika kadar kaynatacağım bunu şimdi. Daha sonra köftelerini koyacağız. Sosunu da hazırlayalım birlikte. Biraz yağ ilave ettim. Şimdi bir tane de kuru soğanım var. Onu doğrayacağım içerisine. Soğanlarımız da kavruldu. Şimdi içerisine böyle bir yemek kaşığı kadar da salça bırakıyorum. Küçük bir kaşık arkadaşlar bu. Belki ekrandan büyük durur. Bunu iyice öldüreceğim. Bu şekilde salçalarımız da kavruldu. Sosunu en son ilave ediyoruz eşkili köftemize.
Şimdi bunu kapatıp bekleyeceğiz arkadaşlar. Mercimekler haşlanana kadar ben bunu hemen yoğurup şekil vereceğim. İçerisine nohut bırakanlar da var. Esmer nohut var aslında, ondan da bırakılıyor. Ama ben nohut bırakmayacağım. Yoğurdum, küçük küçük bezeledim. Şimdi onlardan küçük küçük nohut büyüklüğünde, belki biraz daha büyük dökeceğim arkadaşlar. Onları da yuvarlayacağım. Şöyle yaparak küçük küçük koparıyoruz. Daha küçük koparanlar da var da bunlar bizim için yeterli. Maksat göstermek olsun. Şu şekilde alayım. Bakın size göstereyim. Böyle ellerim ıslak. Bu arada yarım kilo kadar ıspanağım var arkadaşlar. Belki hepsini kullanmayabilirim. Kıvamına bakacağız o arada. Bol ıspanaklı da güzel oluyor. Ama her şey kararında. Bu şekilde ben bunu bir tamamlayayım. Köftemin tamamını yuvarladım arkadaşlar. Böyle bir porselen oldu. Mercimeklerim de haşlandı. Dediğim gibi bir 10 dakika falan yeterli geliyor mercimeğe. Şu şekilde. Biraz karanlık oluyor. Işığı da açsam.
Bakın bu şekilde hafiften kaynadı. Tamam, bu şekilde yeterli. Şimdi içerisine bunu boşaltacağım. Yavaşça. Sıçrıyor çünkü. İçine bıraktıktan böyle 3-5 saniye sonra da karıştıracağım arkadaşlar. Çünkü yapışıyor. Daha sonra dağılmıyor köfteler. Hafiften şimdi zaten tuzunu da atmıştık mercimeğimize. Şu şekilde. Şimdi bu da yaklaşık bir 10 dakika kadar daha kaynayacak. Köftelerimiz de pişti ve bu şekilde tamamen oldu. Şimdi içerisine ilk önce erik ekşisi bırakıyoruz. Şöyle yemek kaşığıyla 2 kaşık bırakacağım. Erik ekşisine ıslak kaşık değdirmiyoruz. Çünkü bozuluyor arkadaşlar. İçerisine şimdi sosumu da aktarıyorum. Salçalı soğan. Şimdi erik ekşisi 1-2 dakika kaynasın. Daha sonra ıspanaklarımızı bırakacağız. İyice kaynadı. Şimdi içerisine ıspanaklarımızı bırakıyoruz. Bu şekilde birkaç dakika daha kaynatacağım. Ispanaklar biraz daha yumuşasın. Hafiften ölsün.
Ona göre suyunu da ayarladım. Belli olur arkadaşlar. Şimdi biraz bu ölsün. Köftemiz de pişti. Bu şekilde. Tezgahın üzerine aldım çünkü karanlık çıkıyordu. Bu şekilde köftem de hazır arkadaşlar. Tabağıma aldım. Şu şekilde ekşili köftelerimiz yemeğe hazır. Bu arada erik ekşisi olmayanlar da nar ekşisi kullanabilirler arkadaşlar. Çok güzel bir köfte türü. Yani Malatya'da köfteler meşhur. Bu şekilde hazırladım. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Videomu izleyip beğenirseniz kanalımıza destek olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.